E, tabii ki e, sorunlarımız çok. Bir şekilde dile getirdiğimiz sorunlarımızda ne var? E, Bizim küçük balıkçılarımızın en büyük sorunu Yunus diyorlar. Şimdi bir balon balığı eksikti, bir de o da gelecek inşallah galiba. Yol almış geliyor bize doğru. E, yani bizdeki sorunlarımız çok. Balon balığı şu anda Yalova bölgesinde bir tane arkadaşıma öyle denk gelmiş veya ağına vurmuş herhangi birini görmedik. Ama Çanakkale'den bu yana geçtiğini söylüyorlar. Bu balık istilacı bir balık. Eğer gelirse Yunuslardan sonra ikinci düşmanımız bu sefer balon balıkları olacak. İnşallah gelmez. İş olmazsa küçük balıkçımız da zaten ağlamaktan gözleri yaşardı. Herkes bir rızkına bakıyor mutlaka da ama e, bir de o olduğu zaman işimiz zor. Küçük balıkçının işi gerçekten zor. Biz e, küçük balıkçımız umduğunu bulmadı. Küçük balıkçılarımız genelde e, zor durumda. Büyük balıkçı arkadaşlarımız da onlar da genelde gırgır dediğimiz arkadaşlarımız. iki ay, üç ay güzel bir hamsicilik oldu. Yani bir halkımız biraz ucuz da olmasa da yine bir nispeten bir şekilde biraz balık yedi. Ama bu aydan itibaren bir körfezlerde yasak olan bölgelerde bir hamsicilik var. Diğer açık alanlarımızda yok. Hamsi yasak olan bölgelere sıkıştı. Orada da küçük balıkçı arkadaşlarımız bir şekilde avlanıyor. Bir şekilde risk, risk çıkartıyorlar. Büyük balıkçı arkadaşlarımız genelde hamside yüz güldürdü. Ufak balıkçı arkadaşlarımız da bir parça lüfer oldu. Bir on beş yirmi gün, bir ay kadar bir lüfer oldu. Onda da bir şekilde risk çıkardılar ama küçük balıkçının durumu daha zor diyebilirim büyük balıkçıya göre. Tabii ki ama komisyonda genelde biz ilettiğimiz sorunlarımız küçük balıkçının, büyük balıkçının olsun hep ortak sorunları. Genelde bizlerdeki en büyük sorun limanların imar durumu. Yani Türkiye'deki limanların yüzde doksanı yasak, yani imar durumu olmayan bir şey. Yani bunun üstüne hiçbir üst tesis yapamıyoruz, kuramıyoruz, hiçbir şekilde de dile getiremiyoruz. En büyük sorunlarımızdan biri bunu ben dile getirdim. İkinci sorunumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden mutlaka Denizcilik Bakanlığı'nın olması lazım, mutlaka. Çünkü bizler Hangi kuruma gideceğimizi bilemiyoruz. Sahil güvenlik ayrı diyor, su ürünleri ayrı diyor, sahil sıhhiye ayrı diyor. Yani hangi kuruma gidip de derdimizi anlatacağımızı biz de bilmiyoruz. Bir Denizcilik Bakanlığı olmuş olsa, bir kurumun altında toplanmış olsa bütün balıkçı arkadaşlarımızın sorunları bu çatı altında dile getireceğini ümit ediyoruz.
Gel. Abi çok şeyler var. Hani ufak balıkçıya göre o kadar fazla şeyler var ki. Yani bak şimdi şu küpe. Bak şimdi şu küpeyi koydum. Tamam mı? Bu küpede benim teknemin adı, sanı, her şeyi yazılı. Valla benim, benim en büyük sıkıntım Yunus. Benim için balon balığı buyursun gelsin ama Yunus olmasın. Şu denizde Yunus'a bir önem alınsın. Yunus. Yani toplam ağımı toplasam herhalde yirmi bin metre falan ağım var. Bana de ki ya bu yirmi bin metre ağın içinde yeni ağ var mı de. Hiç yok. Neden? Yunus. Hepsini parçalıyor. Hayvan ne? Bir defa çeşit, model, marka hiç önemli değil. Yeter ki ağ balık saplansın, geliyor ağından beraber parçalıyor gidiyor. Büyük yatırımlar yapıyoruz denize. Büyük paralar kazanmıyoruz yani. Bırak büyük küçük paralar bile kazanmıyoruz. Yani öyle sıkıntı var.